Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Cem Dinç, 6111 sayılı yasamız 25 Şubat itibariyle yürürlüğe girdi. 2 Mayıs yasadan yararlanmak için son gündü. Ancak Bakanlar Kurulu'nun aldığı kararla son başvuru tarihi 31 Mayıs'a kadar ötelendi. Bu ayın sonuna kadar henüz başvurmayan işverenlerimiz ve vatandaşlarımız yapılandırmadan faydalanmak isteyenler için 31 Mayıs son gün. Bir daha süre uzatımı olmayacak. Bizim yapılandırma başlamadan önce yapılandırma hedefimiz 20 bin lira civarındaydı. Ama halkımız yapılandırmaya çok büyük bir ilgi gösterdi. Sivil toplum örgütleri ve basının da desteğiyle yapılan tanıtımlar sonucu 30 bin lirayı geçtik. Tahsil oranımız da büyük ölçüde arttı dedi.
Son başvuru 31 Mayıs. Bu ayın sonuna kadar bütün vatandaşlarımız, başvurmayan vatandaşlarımız, işverenlerimiz, yapılandırmadan faydalanmak isteyen vatandaşlarımız muhakkak başvurmak zorunda. Bundan sonraki bir başvuru süre uzatımı olmayacak. Güzel bir tanıtım yaptık, güzel bir bilgilendirme sunduk halkımıza ve bunu şu anda 31'in çok üzerine çıktık. Hedefimizin çok üzerine çıktık şu anda. Yine şurada şunu belirtmek istiyorum ki tabii ki kendileri de bizzat başvuran vatandaşlarımız hani kuyruk olabilir, kuyruğa gelmiş olabilirler. Sistemden kaynaklanan bazı sorunlar yansıması kendilerine ulaşmış olabilir. Biz kendilerine gösterdiği bu sabırdan dolayı halkıma, Balıkesir halkına çok teşekkür ediyorum.
Dinç, 16-20 Mayıs tarihleri arasında kutlanacak olan Sosyal Güvenlik Haftası etkinlikleriyle ilgili de bilgi verdi.
Ek hizmet binamızın resmi açılışını yapacağız. Yine ilimize hizmet veren, en fazla prim ödeyen ve düzenli prim ödeyen işverenlerimize ödül plaketlerimizi sunacağız kendilerine, şükranlarımızı bildireceğiz kendilerine. Çeşitli etkinliklerle bu şekilde kutlayacağız inşallah.